Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Ee, dün gösterdiğim e, benim dikenler <laughs> tacı çok rağbet gördü. Arkadaşlar yakında güzel türler gelecek. Dikenler tacı gelecek. E, bilginiz olsun. Bir de videomun başında söylemek istediğim bir şey var. Lütfen arkadaşlar e, abone olmanızı e, istiyorum. Çünkü e, gördüğüm kadarıyla e, izlenmeler abonesiz <laughs> oluyor. E, şöyle alt e, sağ kısımda, alt kısımda abone ol tuşu var. Ona basarsanız çok çok sevinirim. Attığım videolardan da her daim haberdar olursunuz. Bildirimlerinizi de açın. E, her daim haberdar olun arkadaşlar. E, abonelikler, yorumlar ve beğeniler e, bizim için önemli. E, YouTube ailemize daha fazla hmm, kişi eklenmesi için e, bunlar önemli arkadaşlar. Lütfen dediğim gibi abone olmadan e, izleme yapmayalım. <laughs> İlk önce abone tuşuna basalım lütfen diyorum. Sizden ricam bu arkadaşlar. Evet, dediğim gibi bu kızlar e, dün baya baya rağbet gördü arkadaşlar. E, gerçekten hani dediğim gibi bakın orta kısımları bunun sarı papatya gibi olan, e, dış kısımları da alacalı arkadaşlar. İlk açan çiçekleri küçük olup sonra da kocaman devleşiyor arkadaşlar. Bunlar iri çiçekli. E, ve bakın e, bundan birkaç adet vardı. Şöyle bakın çift e, dallı arkadaşlar. Çift kök bu. Dal değil de bakın böyle ayrı ayrı dikilmiş çift kök. Kenarlarından bakın böyle yeni yeni filizler veriyor. Tamamen bir anaç. Normalde bunun bir tanesi beş yüz T L arkadaşlar. Ama gerçekten uygundu. Uygun vermiştim. Ee, bunun ikisi beş yüzdü arkadaşlar. Yani e, bir kökü iki yüz elliye gelmiş oldu. Hem çok çok iri çiçekli, hem böyle kalın dallı, hem de anaç. Yani şöyle baş parmağımın kalınlığından da büyük e, dalları var. Videoda küçük gelebilir ama şöyle bir yirmilik neredeyse saksı boyutunda arkadaşlar. Belki on beşlik saksıdır. Şunlar yirmilik güllerinki, bunlarınki de on beşlik olabilir ya da on sekizlik, bilmiyorum. Ve şöyle bakın arkadaşlar. Şöyle çok güzel. Bunlardan e, gelebilir. Yani takipte olun. Bunların değişik olanlarından da gelecek arkadaşlar. E, bilginiz olsun. Şöyle bakın bu çok farklıydı. Bu pembe e, alacalıydı arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. İkisi birbirinden çok farklı. E, bu kırmızı üzerine E, çilli. Bu da pembe üzerine alacalı. Bakın böyle katlı katlı da açıyor. Çok güzel top gibi açan cinsinden. Ee, şöyle bakın tamamen anaç arkadaşlar. Şöyle dallar veriyorsa artık anaç diyoruz. Eğer dalı yoksa sadece şöyle tek e, bir fide ise ona fide diyoruz. Şöyle dallı budaklıysa buna da anaç diyoruz arkadaşlar. Bu da biliyorsunuz üç yüz T L idi. Şu ikili olan da beş yüz T L idi. Ee, bunlar gidecek. Kime gidecek? Lütfiye Hanım'a gidecek. Lütfiye Hanım şöyle trikolor istemişti. İki tane dikenler tacı var arkadaşlar. Bir tane şöyle kara gülü var. Ee, bir tane kırmızı gülü var. Bir tane şöyle sihirbazı var. Bir tane de şöyle lilası var. Şöyle bir kişiye gidecek olan türlerimiz ayrım yaptım bugün. Tek tek fotoğraf atıyorum. Sırayla bunların e, çıkışını da yapacağım. E, yeni gelen bir e, abimiz var. E, şöyle Abdullah Bey e, dün ilk siparişini oluşturdu. O da YouTube kanalıma, aileme hoş geldi. Sefalar getirdi diyelim. Şöyle türler seçti. Bir tane cam güzeli seçti arkadaşlar. Kırmızı olandan. Ee, şöyle tomurcuğu da var bakın. Ondan sonra bir tane tricolor istedi. Bir tane eko istedi. Bir tane de şu çınar yapraklı e, Rex begonya türünden istedi. Bunlar özel türler arkadaşlar. Bu Rex begonyalar şöyle tek yaprağı çıkıyor. Çok çok uyguna da hani veriyorum. Şöyle yüz yirmi beş T L idi. E, burası Hanife abla senin e, bunlardan istemişti. Itır, lavanta, trikoloru var. Şöyle sevda ağacı var. Şu kızdan istemişti. Bir tane de bakın şöyle şunlar bile yüz T L idi arkadaşlar. Bunlar özel e, yuvarlak verigatalı tespihti. Bunlar uyguna geldiği için uyguna vermiştim yüz T L'ye. Bakın albinoları da var. Morlukları da gelecek yakında. Ee, Hanife ablanın bekliyor. Onunkini daha çıkartmadık. İsterse öyle çıkartırım. Abdullah Bey'inki e, ödeme yapacak. Ekleme yapmazsa onunkini de sırayla çıkartırım. Ee, şurası Kadriye abla senin. Kadriye abla bunun küçüğünü istedi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, bir bakacağım Kadriye abla. Ona göre ayarlama yapacağım. Senin bir de e, yıldız şey çınar e, sardunyan var. Çınar yapraklı sardunyan. Onu da e, ayırdım biliyorsun. E, onlar da var. Şimdi şu kızım da çok güzel açmış arkadaşlar da onu da göstermek istiyorum. Şunu bir kenara çekeyim. İnanın bakın e, yine şu orta yer çok doldu. Çünkü bugün kargo yapacağım. Şöyle arkadaşlar avcum dolusu top şeklinde açacak bu böyle. Avcumu dolduracak. Şöyle alt kısımlarında da tomurcukları var. Bu özel tür, tür sakız sardunya arkadaşlar. Şöyle Bu özel türdür. Şöyle bakın dipleri hep dallı budaklı. Sakız sardunya şöyle lila rengi çiçeğimiz var. Çok güzel. Bunlar yüz elli T L'ydi. iki adetti, biri satıldı. Ee, biri daha var. Yaprakları da çok güzel kokulu. Evet, şurası Güzide Hanım'ın bir tane şöyle sihirbazı var. Bakın çok güzel geliyor tomurcuğu. Ee, bir tane hmm, şey yavru ağızlı gülü var. Şöyle bakın. Şu mor güller <laughs> gerçekten çok istendi. Şöyle mor güllerinden var. Bir tane. Bir tane de şöyle e, kırmızı beyazlı kocaman sihirbazı var. Şöyle trikolor istemişti, gübre istemişti ve şu oyunun bakın çelik dikmiştim. Artık köklendi. Şundan istemişti, koydum. Güzel günlerde, huzurlu günlerde büyüsün inşallah. Ee, bu kızlarımızı da. Ee, burası da şuradan başlıyor arkadaşlar. Şöyle Zeynep Hanım'ın. Zeynep Hanım dün videoda tam net görememiş. Şunu bakın, toprağı hemen kuruyor. Sularına yetişemiyorum arkadaşlar. Çünkü çok susuyorlar, havalar ısındı. Bir tane şöyle e, çan çiçeği var. Bundan da istenildi, bakacağım. Olursa getir, getireceğim arkadaşlar. Bakın susuzluktan yaprakları sararmaya geçti. Güneş ve su istiyor arkadaşlar. Şöyle bir tane kara gülü var. Şöyle bir tane e, sakız sardunyası var. Lila rengi de gösterdiğim. E, Zeynep abla bu senin. E, şöyle bakın bardak menekşesi o kadar <laughs> güzel açmış ki. Bakar mısınız? Dünden beri, dün bu kadar değildi. Bugün biraz daha açmış. Her yeri tomurcuk dolu arkadaşlar. O kadar güzeldi. İnan kalmamış bunlarda. Şunların e, artık çiçekleri geçti. Üstüne sulama yapınca biraz zarar görmüş ama yeni tomurcukları bakın geliyor. Zeynep abla bunları şey yaparsın. Olmadı ben paketlerken kırarım. E, şöyle e, bardak menekşeleri bir, iki, üç, dört adet bardak menekşesi var kendisinin. E, ondan sonra şurada bir tane şöyle trikoloru var. Bir tane şu sardunyadan var. Bakın çok güzel rengi var. Bakın avucumu dolduruyor top top. Bu dikilince, gübrelenince daha da büyük olacak çiçekleri. Bakın cam güzeli de açmış katlı. Şöyle üç adet cam güzeli istedi. Ee, arkadaşlar bir saksıya ekecek muhtemelen. Hayır, dört adet arkadaşlar. Şöyle dört adet cam güzeli var. Kırmızı olandan.
Ee, şöyle dört adet cam güzeli. Şöyle bir tane dekoratif yapraklı e, sardunyası var. Şöyle bir tane turuncu, bunda çiçeği dökülmüş turuncu olan e, sardunyası var. Şöyle bir tane Rex begonyası var. Bir tane şöyle katlı e, küpelisi var. Arkadaşlar iki tane de şöyle bakın çiçekleri geçiyor. İki tane de açelyası var. Zeynep Hanım'ın. Şöyle küçükleri bir sıraladım. Bunları nasıl paketleyeceğim bilmiyorum arkadaşlar bugün. Şöyle de şu kızları var. Bakın sarı gelin damat bohçası. Ee, şöyle çok güzel pembe mi desem, nasıl desem, öyle harika bir rengi var ki şunun, bayıldım yani. Şu rengi var. Şöyle bir tane beyaz var. Bu da, da beyazı da çok kocaman açmış. Şöyle bir tane de e, yavru ağızlısı var. Dört adet de cam şey var. E, begonya türü arkadaşlar bunlar da. E, şey yumrulu begonya. Gelin damat bohçası da değil, deniliyor. Yumrulu oluyor arkadaşlar bu begonya türü. Şuraya bir tane yine e, katlı kırmızı beyazlı veri, e, verigatı yok alacalı e, cam güzeli var. Bakın tomurcukları da geliyor. E, şöyle bir tane gazanyası var. Şu araya sıkıştırmışım. Bir tane de küpelisi var. Küpeliyi gitmeden bir tık daha sulamam lazım. E, bu Adana'ya gidecek arkadaşlar. Adana'da sıcak memleket. Artık bol bol serin ortamda klimalı yerde tut Zeynep abla e, ve suyunu geçirme. E, Zeynep ablanın da hayırlı uğurlu olsun diliyorum. E, <laughs> şu kızımı göstereyim. Ay canım benim, nasıl güzel kırmızı canlı. Şu da yağlı kırmızı iri çiçekli arkadaşlar. Bu o, yumurta büyüklüğündeki olan çiçeğim. Bu da öyle, bakın yeni çiçeği de geliyor oradan. E, şu kız da e, Konyalı Fatma ablamın. Şöyle bakın çok güzel açmış. Bu da e, gelin damat bohçası. Gelin damat bohçası isteyenler İnşallah ona bakacağım. E, şurası e, Konyalı işte Fatma ablaya gidecek. Kendisini paketlemiştim. Sonra geri açtım. Çünkü hani evde olmadığını söyledi. E, pazartesi günü kargoya çıkarttı. Elvan Hanım dedi, tekrar paketini açmış bulundum. E, şurası burası şeyin hmm, kimindi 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 burası, ah yine aklıma gelmedi ismi, neyse unuttum. Bunlar bekleyecek, e, tür bekliyorlar. Hmm, ondan sonra şöyle bir tane pembe gülüm var. O duruyor. Ee, şöyle bir tane yoncamız. Ee, bunu da şey istedi. Hanife abla istemişti. Unuttum ben koymayı. Şunu da koyalım yoncayı. Ona. Şimdi bir de şeyden içeriden alalım çekim.
Ee, burası da İlayda Hanım'ın bir tane şöyle kırmızı begonya türü var. Şöyle üç tane yaprak güzeli var. Bunu da bugün paketleyeceğim. İnşallah. Şöyle e, episkiyaları var. üç adet. Şöyle bir tane de birkini var. Susamışlar. Birkini var. E, iki adet dekoratif yapraklı sardunyası var. iki adet de trikoloru var. Bu da güzel günlerde büyüsün inşallah. Onları da paketleyip göndereceğim. Evet arkadaşlar. Şöyle cam güzellerinden arkadaşlar az sayıda kaldı. üç adet falan kaldı. Açelyaların artık çiçekleri geçiyor. Yeni tomurcuk verir mi bilmiyorum. Yeni tomurcukları var. Onlardan açabilir isteyenler için. Ee, şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Şöyle kısa, kısa bir çekim al- almak istedim. Hani e, kimlerin neleri gidiyormuş e, diye bir göstereyim dedim. Balkonum yine e, full battı. Dediğim gibi şurası çıkacak. Burası şöyle buradan buraya kadar komple çıkacak arkadaşlar. Gösterdim şimdi. İnşallah e, hayırlısı olsun. Herkes e, sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde büyüsünler arkadaşlar. Çiçeklerini çok sıcak olmadan da çiçeklerinizi yollamak istiyorum. Gerçekten hani e, sulaması sıkıntı. Bakın yine su, susamışlar. Dün bir suladım ben bunları. Yine susamışlar arkadaşlar. E, tekrar hani çıkmadan önce bir tık sulayayım ki yolda susamasınlar. O yüzden şöyle şunu da suya oturtmuştum. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Bunu da elli T L diyeyim. Bunu da kaçırmayın. Az sayıda kaldı. E, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.